Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Beach Buggy Racing oynayacağız. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle oynayacağız. Arkadaşlar şöyle oynayacağım. Kapatayım. Geri gidiyor ama böyle mi? Ha, böyleymiş arkadaşlar var. Bir kere oynamıştım. Bu oyunu bilenler yoruma yazsın. Ya, çocukken oynuyorum ben bunu. Evet. Bu arkadaş, bu arada arkadaşlar ben şu an kulaklık takmıyorum. Telefonun kendi <clears throat> kendi ses şeyiyle konuşuyorum. O yüzden sesim e, gıcırtılı gelebilir. Kusura bakmayınız. Yeni kulaklık alacağım. Aa, Allah Allah Allah. Allah. Umarım sesim iyi gelir. Öndeyim. Şöyle koruma yapalım da. Arkadan birisi bomba bomba atmasın. İşte bu, kazandık. Bu arada açayım arkadaşlar.
Hemen arkasına bak. Hadi hadi. Bu arada, bu arada arkadaşlar kameraya elim geliyorsa kusura bakmayın. Elimle dönüyor. Ya. Hemen şuraya basayım. Oha! Durdurayım mı ya? Hadi gel hadi. Çok iyi. Bas bas bas. Yapma. Ya. Kötü oldu ya. Görüyorsunuz abi. Hiçbir puan alamadık. Bir dakika arkadaşlar. Geldim. Tekrar oynayacağız. Böyle bak şöyle.
Kardeşim, yılan yap kendini.
Şöyle şöyle şöyle. Ha bu kamera mı? Bu kamera dur. Ya elim geliyor ki o kameraya. Arkadaşlar. Şöyle olsun. Ayarlayamıyorum kusura bakmayın da. Ee, böyle böyle iyi. Şöyle döndürsem. Böyle oluyor da. Ya arkadaşlar yok şöyle olsun ya. Kusura bakmayın vallahi sizde. Ya çok güzel ya. Ya. Oğlum kamera şey yaparken oynayamıyorum ki. Ha iyi de şu an. Elimde gözüküyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar, elimde gözüküyor. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Kamerayı kapatayım mı? Dur. Kamerayı kapatayım. Arkadaşlar kamerayı kapatayım. Ha böyle iyi bak. Hı.
Takla takla. Eliyorum şimdi. İşte bu. Kral geri döndü. Arkadaşlar kusura bakmayın ses gıcırtılı geldiği için. Şu an geliyordur. Gel Gelmiyor mu? Gelirse kusura bakmayın. Kulaklık olmadığı için kötü geliyor yani. Arkadaşlar bu arada bir videoda bir e, bugün açmıştım kanalımı. Niye açtım diye sorarsanız e, biraz daha sohbet edelim. Niye açtım? Yani sizleri eğlendirmek için. O yüzden sizi güldürmek için. O yüzden açtım. Sizlerle sohbet edebilmek için. Arkadaş, dost, böyle. O kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like atmayı. Güzel gidiyoruz. Kötü oldu ya. Hop. Ya uzaklar ama bitti bitti. İşte bu. Birinci. Easy. Oyunun sesi çok geliyor mu acaba? Dur biraz kısayım. İyi. Hı. Şimdi üçüncü level'a geçtik arkadaşlar.
Efe'nin yatırım tercihi Anadolu Hayat Emeklilik.
Arkadaşlar reklam çıktı, bir dakika. Geldim arkadaşlar. Ya araba geçme araba. Arkadaşlar. Araba geçiyor, kusura bakmayın. Ses gelmiyor. Lan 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 lan. Aa tek miyim lan? Niye tekim ben burada? Neyse bas gazı. Bunu ya vallahi çok kötü. Ya şu parmağa bak. Aga facecam açayım dedim. Hayır dur lan kapat ya. Arkadaşlar ben facecam kapatayım. Araba tutayım. Bu video on, on bir dakika olsun. on dakika.
Arkadaşlar bu arada söyleyeyim yine e, bu arada bir, bir video söylemiştim zaten. G T A gelecek, Zula gelecek. E, bir de Minecraft falan gelir. Minecraft videoları. E, başka güzel oyunlar aklımda çok var da adlarını bilmediğim için var yani bayağı güzel. O yüzden beklemede kalın. Fortnite, Fortnite oynarız. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.